Dünyaya gelene öğütler. Önce herkese merhaba diyeceksin ve tatlı bir gülüş yayacaksın. Ve o gülüşünle de herkeste iz bırakacaksın. Öyle doğar doğmaz, öyle olduk yere ağlamayacaksın. Direneceksin, acılara alışacaksın. Ve o ağlamanla da birilerini sevindirmeyeceksin. Sonra sıra yapacaklarına gelecek. Önce bütün çocukları kardeşin bileceksin. Sonra büyüyecek, gençleri dinleyeceksin. Sonraları baba olacaksın. İyi bir baba nasıl olur herkese göstereceksin. Duyarlı olacaksın, aydın olacaksın. Gericiliğe karşı duracaksın. Gözlerini kapatıp kulaklarını tıkayanlardan olmayacaksın. Sonra yaş ilerledikçe torunlara karışacaksın. İnsan gibi bir dede olacaksın. Bütün dünya çocuklarını kendi torunun sayacaksın. Sonra ölüm kapını çalacak. Gitmeden önce herkesten helallik isteyip vedalaşacaksın. Tabii ki bunlar yapman gerekenler. Bir de bir dünyalı olarak yapman gerekenler var. Önce herkesi seveceksin ve herkesin dünya üzerinde eşit olduğunu bileceksin. Siyahı beyazı, yazı ayazı ayırmayacaksın. Bütün renklere eşit duracaksın. Dünyanın bütün acılarını kendi acın, mutluluklarını da mutluluğun bileceksin. Herkese eşit olacaksın. Önce ailenden başlayacaksın. Sonra sokakta, işte, ülkende ve dünyada adaletli olacaksın. Hiçbir yeri talan etmeyecek, talan edene göz yummayacaksın. Kimseyi ezmeyecek, ezdirmeyeceksin. Belki de yapman gereken en önemli şeylerden biri de savaş isteyenlerle alışveriş etmeyecek, gezmeyecek, merhabanı keseceksin. Bütün doğayı sevecek, tahrip ettirmeyeceksin. Mesela içinde deniz sevgisi, çiçek sevgisi, kadın ve çocuk sevgisi hep olmalı. Ne çocuğu köle göreceksin, ne kadını mal. İnsan gibi bir sevgili, insan gibi bir baba, insan gibi adam olacaksın. Hiç kimseye çamur atmayacak, bütün görüşlere tahammüllü olacaksın. İşte bütün bunları uygulayacaksın ki senden sonra doğanlar seni örnek alsın ve yepyeni bir insanlık yaratılsın.